Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni oyuncaklar bakacağız. Bu oyuncaklar bana hediye geldi. Biliyorsunuz küçük bir kardeşim var. Büyüyünce onunla oyunlar oynayalım diye bize hediyeler geldi. Bu videoda sadece bir tanesini açacağım. Öbür videoda ne olduğunu göreceksiniz. İlk oyuncağımız bu şekilde. Böyle legolar var içinden. Hatta çıkartalım. Evet, işte bu şekilde. Ben bunu daha önceden açmıştım. Şimdi hepsini çıkartacağım. Böyle karıştıracağım ve arkadaşlar bunun gökkuşağı sıralamasını, yani gökkuşağındaki renkler gibi sıralamasını yapacağım. Siz maalesef göremeyeceksiniz. Öbür videomda da öbür oyuncağı göstereceğim. Bunlar gerçekten bana hediye geldi ve gayet de hediye olabilecek şeyler geldiğini düşünüyorum. O zaman şimdi yapacağız. Hadi bakalım. Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bu arada beni çok zorluyor bunlar. Bir yandan da sayıyorum. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 79, 80, 81, 82, 8, 83, 83 saniyede bitirdim. Arkadaşlar evet. Hepsi gökkuşağı renginde. Hatta şöyle de göstereyim.
Hepsi gökkuşağı renginde sıralaması. Maalesef mor renkleri gibi, turuncu gibi renkler olmadığı için bu şekilde oluyor gökkuşağı sıralaması. Ben denedim. Evet, hepsini sayalım. Kırmızı, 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 kırmızı. Evet, bunda da var bu arada kırmızı. Şöyle göstereyim şunda. Bir tane var. Kırmızı, yeşil, sarı, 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 sarı. Yeşil, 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 yeşil. Mavi, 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 mavi. Zaten bütün mavileri görebilirsiniz. Şöyle gösterdiğimde. Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Dün video atamadım arkadaşlar. Maalesef şey olmadı, atamadım. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, bu arada size şunu da göstermek istiyorum. Bunu böyle yaptınız ya. Bunları böyle ben boşaltıyorum. Şöyle tekrar yapacağım. Bunu bu şekilde koyup Barbie bebeklerinizde, Barbie bebek evinizde oyuncak oyun oynayacaksanız masa olarak kullanabilirsiniz. Tabak, çanak. Ben bunu kesinlikle deneyeceğim ve gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Hatta şu an bana yeni gelen alttaki komşumuzun hediye getirdiği Barbie bebeklerle yapılmasının gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Videolarım bitsin, yollayacağım. Hatta ve hatta arkadaşlar belki bir videomda tabii ki Perşembe ve Cuma'ya kadar beklemeniz gerekiyor. Çünkü daha çok video attığım günler o günler oluyor. Çünkü benim kanallarım artık bugünden video atıyorum. Dün atamadığım için bugün Perşembe günüydü. Zaten bugün benim bir video günümdü. Ben de hem atayım dedim hem de öbür videoyu çekeyim dedim. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.